Arkadaşlar bir tane daha geldi. Bak oltanın ucuna bak nasıl gözüküyor. Ya bu da çok büyük bir şey değil ama. Bak.
Geri attığın olmasın.
Oğlum geri attım oraya. Yani dönüp dolaşıp geldiyse o yine onu bilecek. Aa çekiştiriyor ya baya. Ben ne zaman böyleysem çok küçük bir tane balık çıkıyor biliyor musun? Aa, bu bir tık daha büyük. <laughs> Yavaş yavaş büyütüyoruz. Aynı tür. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugünkü video biraz gezelim görelim tarzında bir video olacak. Bugün Sydney'de Royal National Park'ın içerisindeki Warrnambool diye bir piknik area var. Oraya geldik. Şu an oranın yoluna giriş yaptık. Yol biraz sıkıntılı, o yüzden yavaş yavaş gideceğiz. Ee, ama yer çok güzel bir yer. Yaklaşık beş on dakika bir aşağıya kadar bir yolculuğumuz var. Ee, oradan sonra orayı tanıtırız. Piknik area var. Bir yandan da balık tutmaya çalışacağım bugün yine. Ee, oltalarım arkada. Aynı zamanda drone'u da aldım. Şarjı çok fazla yok ama olduğu kadar artık drone görüntüsüyle de sizlere göstermek istiyorum. Çünkü tam drone'luk bir yer aslında orası. Çok güzel.
Bayağı sevdiğimiz bir yer aslında. Sık sık da gelmeye çalışıyoruz buraya.
Sevdiğimiz bir yer. Evet, sakin bir yer. Şu an hava bugün otuz altı derece Sydney'de. O yüzden herkes sürekli ya beachlere ya da parklara kendini atıyor şu anda. Biz evet bir çıkalım, hem sakin sessiz deniz kenarında oturalım. Bir yandan da balığımızı tutalım. Bir yandan da böyle bir video yapalım dedik. Çünkü sürekli oturmalı videolar artık sıkmaya başladı. Biraz hareketli olsun, gezdiğimiz yerleri de gösterelim istedik. Şu anda oraya doğru gidiyoruz. Yol bu şekilde. Yolu da aşağı inene kadar bir hızlandırmış bir şekilde gösteririm büyük bir ihtimalle. Çünkü beş on dakika sürecek aşağı inmemiz. Ee, o zaman yolumuzu bitirelim. Aşağı indikten sonra tekrardan görüşmek üzere. Bu aşağısı zaten direkt okyanus. Burada piknik yeri var. Şu sağ tarafında bir çok güzel bir koy gibi bir yer var. Oraya bakalım. Arkada dayılar mangalı yakmış. Bizim niye mangalımız yok?
Biz bu sefer birazcık meyve ağırlıklı yiyecekler getirdik.
Meyve var. Aşağısı. Orada girenler var.
Bu arada su çekilmiş bayağı bugün.
Su çekilmiş aynen. Yani normalde su şu civarda, şu sınırda oluyor. Ee, tahminimce akşamüstü falan tekrardan geri geliyor bu su. Genelde hep burada çekiyor zaten.
Burada bir bank var bu arada ama biz biraz daha ileride bir alan var.
Bak şu ortası da mesela.
Orada oturacağız bugün. Eğer tabii kimse yoksa.
Arkadaşlar şimdi bu patika yoldan gideceğiz. Ee, balık tutacağımız yer orası. Aşağıda çünkü piknik alanında hem orada balık çok tutulmuyor hem de aile vesaire var zaten. Burada da aşağıda inşallah bizim yer boştur. Böyle patika bir yol. Şurada da normalde örtü vesaire atıp piknik yapanlar oluyor. Bu aşağısı direkt okyanus zaten. Bu arada su çekik olduğu için şu anda şu ileride bak belki görünüyordur. Orası şu an mesela kuma dönüşmüş tamamen. Şu tarafta.
Hmm.
Ama saat beş altı gibi su tekrardan yükseliyor. Oralar tamamen birleşiyor tekrardan. Ya bugün acayip sıcak ya.
otuz yedi gösteriyordu en son.
otuz yedi ama yani eridik gittik. En azından bir gölge vesaire oluyor. Şu an hiç o da yok.
Ve bugün şemsiyemizi almayı da unutmuşuz.
Şemsiyeyi de almadık. Krem sürdük ama bakalım inşallah güneş çarpmaz. Böyle gölge olsa keşke. Çok güzel. Buradan her şey çıkabilir şu anda. Yılan, kertenkele.
O biz büyük kertenkele videosunu da burada çekmiştik.
Evet.
Şu aşağıda denk gelmişti bize.
E çünkü burası onların yaşam alanıymış. Büyük bir aslında.
Bizim favori yerimiz dolu bu arada.
Ama dolu. Dikkat edin.
Tamam, hallettim. Orası dolu, ileriye bakacağız şimdi yer var mı diye.
Burası çok güneş ya. Baksana su çok güzel görünüyor ama.
Su bu arada çekmiş yani şu an e, şurada görünen küçük gölcükler var.
Aynen.
Sabah buraya kadar geliyor su.
Akşama doğru yavaş yavaş dalgalarla beraber su da gelmeye başlıyor geriye. Burada tekneyle gelenler var.
Şu ileriki koy çok güzel. Oradaki tekneler var ya. Orasının suyu da çok güzel görünüyor.
Ağacın altında var gölgelik bir yer.
Gölge bulduk.
Zaten videoyu da burada çekmiştik ya. Burası hep gölge oluyor.
Bu Avustralya'ya nasıl gidilirle ilgili videoydu sanırım.
Şey, vizelerle alakalı videoyu tam burada çekmiştik. Ya burası çok güzel. Tam gölge var. Şurada sol tarafta bir koy var aslında da.
Hmm.
Oraya gitmek.
Yani oraya gitsek de
Ya gidilir de dönüşte su yükseleceği için sıkıntı. Şu ilerisi falan çok güzel aslında. Direkt ağaçlar var, gölge ama su yükselir iki üç saate. O yüzden gerek yok. Şurada otururuz gölgede. Hem otururuz hem ben sallayabildiğim kadar oltayı sallarım artık. Biraz takılıyor burada gerçi ama
burada demirler var. Burada eskiden herhalde tekne indiriyorlarmış.
büyük bir ihtimalle öyle ama bayağı eski. Artık kaç sene önceyse
Artık pas olmuş hepsi.
şöyle gölge bulduğumuz yere hemen
Çömelip.
çömelmemiz lazım. Bunları atalım. Evet, ilk oltamızı atalım. Yemimizi taktık. Yani ben çok profesyonel değil, yani hiç profesyonel değilim daha doğrusu. Yani biraz kafa dağıtmak için aslında bunu yapıyorum biraz da. O yüzden doğru mu yanlış mı çok bilmiyorum açıkçası. Şu aşağıdan atalım. Şöyle. Ya hak diye. Bakalım artık gelirse gelir. Gelmezse de kısmetimizde yok demek ki. Yani çekelim ama bir şey yok. Hiç titreşim bile yok. İnşallah takılmaz bile. Buralar çok taşlı. Bu sefer takımı kaybediyoruz. Bakalım yem duruyor mu? Yem gitmiş ama hiçbir şey yok. Yem de yok, balık da yok. Ya alıp gitti ya takıldı artık. Bir daha deneyeceğiz şansımızı. Bir daha takacağız. Bir daha atacağız. Şöyle kesiyorum. Şu kadarlık yeter. Doğru mu, yanlış mı? Böyle mi yapmam lazım, başka türlü mü yapmam lazım? <clears throat> Bilmiyorum. Artık olduğu kadar, olmadığı kadar. Balık şans işi. Şöyle arkaya tuzaklıyoruz.
Bir daha atacağız. Şimdi misineyi de koptuğu için tekrardan sardırmam lazım. Çok uzağa gitmiyor o yüzden. Yani çok misine yok şu anda oltada. Artık olduğu kadar öyle attık. Yeter. Kapatıyoruz. Şurada aşağıda yer yaptım. Şuraya koydum.
Kendi demirini unuttum bugün.
Kendi demirimi unuttum ya. Normalde demirim var sabitlemek için de. O yüzden şimdilik buraya sıkıştıralım. Zaten balık gelirse burası titrer, anlarız. Bakalım göreceğiz. Şuraya az daha gerginleştireyim. Evet. Yeter. Şimdi ne yapalım? Bir drone uçuralım. Etraf çok güzel. Çok fazla tekne var da onlar çok yakınlaşmadan, özel alanı ihlal etmeden. Bir uçuralım bakalım drone'u. Önce şu ellerimi yıkayayım şurada da. Geldi. Geldi ama küçük bir şey, büyük değil.
Tebrikler.
Atacağım ama geriye tekrardan. Küçük bu ya. Bu ne diye geçiyordu? Burada hep bunlardan çıkıyor zaten.
Birim galiba.
Birine benziyor ama emin değilim.
Şöyle yakından.
Şöyle Avustralya'mızın güzel balıklarından bir tanesinin mavi benekleri var.
Hadi at, ölmeden at geri.
Atalım hemen ölmeden de. Aşağıda çıkartayım.
Bu da yükseldi, dikkat et.
Evet, su yükseldi. Buralara kadar geldi.
Bunun şeyleri çok... Bak şurada şeyleri var ya, süz, süzgeç mi oluyor?
Yüz...
Yüzgeçleri süzgeç diyorum ya. Onlar çok sert.
Sırtındakiler batıyor galiba.
Sırtındakiler batıyor. Şöyle şuraya doğru atalım arkadaşlar. O canlanır şimdi, hop bitti. Neyse, hedef, hedef daha büyük.
En azından tutun.
En azından ya işte bu işin keyfi bu. Yani yoksa tutup da çok yemelik, evet o da oldu, yakalayıp yediğim de oldu ama hani bu işin keyfi bu. Yani bekliyorsunuz, biraz sakinlik oluyor, kafanızı dinliyorsunuz. Kendinizi rahatlatmak için güzel bir aktivite. Burada da çok güzel yerler var bu iş için. Yani balık tutabileceğimiz. Ya zaten tuttuğumuzun çoğunu bu şekilde atıyoruz. Yani legal limitler de var bu arada. Her balığı da tuttuğunuz gibi zaten burada alıp götüremiyorsunuz maalesef. Maalesef dediğim maalesef değil aslında. Yani öyle olması gerekiyor zaten.
Bu tuttuğunda legalin altında zaten küçüktü.
Büyük bir ihtimalle yani küçük bir balıktı. O yüzden biz de gereğini yapıp tekrardan saldık. O zaman yemimizi tekrardan takalım. Başka hedeflere doğru tekrardan yol alalım bakalım. Arkadaşlar bir tane daha geldi. Bak oltanın ucuna bak nasıl gözüküyor. Ya bu da çok büyük bir şey değil ama. Bak.
Geri attığın olmasın.
Oğlum geri attım oraya. Yani dönüp dolaşıp geldiyse o yine onu yiyecek. Aa çakıştırıyor ya baya. Ben ne zaman böyle yesem çok küçük bir tane balık çıkıyor biliyor musun? Aa, vay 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 vay. Bu iyi ha. Vallahi iyi. Ha, bu birim işte. Bu bir tık daha büyük. <laughs> Yavaş yavaş, yavaş büyütüyoruz. Aynı tür. Ama şey bu daha büyük. Bak bu alınır mesela. Diğerinden daha büyük bu. Maşallah maşallah maşallah. Derya kuzusu bunlar, derya kuzusu. Arkana dikkat et. Ya biz yine tabii bizim hedefimiz köpek balığı arkadaşlar. Yani bu tarz balıklar artık bize küçük geliyor. O yüzden bunu da hemen şey olmadan tekrardan salayım ben. Bak bu güzel ama hakikaten ha.
İstersen al.
Vallahi ağır ağır bir de.
Almak ister misin bunu?
Yok ya nasıl. Bak hemen çıkartıyor şeylerini, görüyor musun?
Akşam.
Bak dokunduğun zaman direkt çıkartıyor. Tehlikeli. Şöyle alttan tutalım. Altta da var. Alttakiler de batıyor. Heh.
Böyle zarar vermeden. Yani mümkün olduğu kadar zarar vermeden. Bırakmıyordu ha. Şuradan şöyle. Yavaşça ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Hop gitti. Son bir kuyruk vuruşu yaptı bize ve gitti. Büyük büyük daha büyük, şimdi bir daha takalım. Bakalım kısmet de varsa gelir.
Belki saatle ilgilidir.
Olabilir, su yükseldi bu arada. Ya biz geldiğimizde burada hiç su yoktu.
Saat altıya geliyor şu an.
Saat altıya geliyor. Dediğim gibi videonun başında da söylemiştim. altı gibi su yükseliyor. O yüzden belki balıklar da geliyordur diğer taraflardan vesaire. Devam. Durmak yok. Bir tane daha geldi. Bak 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 bak. Bak. Aa. Var ya, acayip çekiyor. Ne lan?
Taşa takılmış olmasın.
Aa yok gitti ya. Kurtardı kurtardı. Var ya acayip büyük bir şeydi. Ama kurtardı.
Kaçan balık büyük olur.
Gerçekten kaçtı. Yaşadık ya bunu. Kaçan balık hakikaten büyük oldu. Neydi acaba? Bir tane daha geldi.
Bu küçük ama.
Hep, hep aynı balık. Artık yorulduk aynı balığı çekmekten. Dur lan. Heh. Bu da küçük. Allah, bu zaten kendi kendiliğinden saldı kendini. Bizim bir şey yapmamıza gerek <laughs> Bizim bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Kendi özgürlüğünün peşinde koştu balık. Gerçekten helal olsun. Arkadaşlar biz toparlandık. Geri dönüyoruz. Saat altıyı geçti şimdi. Ee, hava birazdan kararır. üç tane balık, bir tane kaçırma videosu oldu. Bir tanesi daha doğrusu kendi kendine kaçtı. Bir tane çekerken gitti zaten. Geldik, oturduk, dinlendik. Burada yani Sydney'de bu tarz çok fazla park var. Gelip hem dinlenebileceğiniz hem böyle balık tutabileceğiniz ee, güzel yerler. O yüzden biz de keşfediyoruz. Daha önceden burası geldiğimiz bir yerdi zaten. Bundan sonra da eğer böyle gittiğimiz güzel bir ortam olursa tekrardan sizlerle paylaşmayı da düşünüyoruz. Şimdi tam çıkarken bu az önce bahsetmiştik buradaki kertenkelelerden. Buraya da tabela asmışlar zaten. Ee, hani burası bunların yaşam alanı gibisinden. Ee, onun haricinde ilk geldiğimiz zaman bu aşağı piknik yapılan alanı göstermiştik size. Şu an kimse yok burada. Bir de mesela su çekikti. Şu sağ tarafta küçük bir koy gibi bir yer vardı. Şimdi gitmeden bir tekrardan oraya bakalım. Tahminimce su tekrardan geriye gelmişti. Hani o aradaki farkı daha net görebiliriz şimdi. Evet bak bayağı demin ilk geldiğimde gösterdiğim yere kadar gelmiş su şimdi.
Evet, ilk geldiğimizde şu sol tarafta yüzüyordu insanlar.
Yani şuraya, şuradaydı.
Şimdi tamamı su altında.
Hani ben şuraya kadar geliyor demiştim. Yani nereden baksan yüz metreye yakın belki vardır, belki yoktur. Yani şuradan şuraya katarsak yüz metre vardır. yüz metreye yakın su çekiyor.
Evet.
Akşam saatlerinde tekrardan aynı şekilde su görüyorsunuz oraya kadar gelmiş. Hatta ben fotoğraf olarak koyayım. Videodan fotoğraflarını alayım. Suyun olduğu hizayı oradan daha net anlaşılır. Bunu da görmüş olduk. Şimdi gitmeden bir tekrardan bakalım dedik. Su tekrardan geriye gelmiş.
Buradan şeyi de çekeceğim. Şu bankın olduğu yeri de istersen. Hani bu bank, bank da bayağı güzel gölge ya.
Şey, ya burası güzel böyle ailecek.
Bir daha gir.
Burası güzel bir yer. Yani böyle ailecek gelip, yani şu bank, burada bank var. Aşağıda yer var mı başka bilmiyorum ama hani buraya gelip sekiz kişi on kişi tam denizin kenarında çok güzel piknik yapabileceğiniz bir alan. Şu aşağıyı da gösterelim istersen. Kimse yok ki hazır. Aşağısı da şöyle bir yer. Aslında şunun üstünde de ilk geldiğimizde biz su bayağı alçaktı. Yani şu en son taşın olduğu yere kadar yürüyerek gidilebiliyordu. Su şimdi yükseldiği için o arası da tekrardan su altında kalmış.
Şu sağ taraf çok güzel görünüyor yüzmek için de.
Aynen. Ha bak şurada kertenkele var. Çok büyük değil ama. Şurada. Gördün mü?
Gördüm.
Tam güneş geliyor, ha gitti. Ya yaşam alanı olduğu için bunların normal. Biz ilk videoda daha büyüktü bizim çektiğimiz. Bu biraz yavru kaldı. Bunu da araya eklemiş olduk. Tam gitmeden aklımıza geldi tekrardan bakalım diye. Az önce biz kapanış yaptık ama asıl kapanış bu olacak herhalde. O zaman teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalı abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.